Arkadaşlar merhaba. 5 tane elmas kartı kazıyacağız. 2 tane yedili pasta. 2 tane iki katı kasa. 2 tane iki katı. 2 tane yedili. İlk kart boş çıktı. 2 yedili. 2 yedili kralın tacı. 2 tane yedili. 2 tane iki katı. 2 tane iki katı. Bu da boş. 2 tane iki katı. 3 tane yediliği bulduk. Ne çıkar? 50 lira. Evet, tahmin ettik. Tahminimiz tuttu. 2 yedili. 2 yedili. 2 tane iki katı. 2 tane iki katı. Bundan sonrakiler boş. 2 tane yedili. En son 2 yediliği fazladan koymuşlar. Bu kartımız da boş. Son kartımız galiba 200 lira zarar edeceğiz. 2 yedili. 2 tane iki katı. Burada da 2 yedili. 2 tane iki katı. Evet, bu da boş. Sadece arkadaşlar şuradan bir tane amorti bulduk. 50 TL. 5 tane elmas yedili kazıdık. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.